Yeni bir tespit yapıldı Burak Bey. Hastanın karnında bir embriyo yok. Trofoblastik tümör varmış. Evet, yeni bir tespit yani. Trofoblastik tümörü nasıl atlatabiliriz? Bunun için de ben hastayla bizzat kendim ilgileneceğim. Tedavisine en yakın zamanda başlayacağız. Merak edilmesin. Artık çok geç işim. Artık çok geç. Bütün sosyal medyaya, bütün ülkelere adımız duyulmuş. Yanlış teşhis yaptık. Şimdi trofoblastik tümör çıktı diye mi gideceğiz? Millet inanmaz ki. Millet inandı bitti. Hamileliğin üstünü örtbas etmeye çalışıyoruz zannedecekler. Biz şimdi ne yapacağız? Ben artık kafayı yedim. Merak etme Sametciğim. Bu işin de başından elbet güzel bir şekilde geliriz. Bulacağız bir çaresini. Evet. Nasılsın Müzeyyen Hanım? Misin Müzeyyen ablacığım? Evet, şimdi sana artık müjdeli mi denir, üzücü mü denir orasını bilemem ama siz hamile değilsiniz. Karnınızda embriyo değil, bir trofoblastik tümör varmış. Birebir mide tümörü gibi bir şey. Yani açıkçası tümörü atlatmak için Yeşim Hanım sizinle çok iyi ilgilenecektir eminim. Bu şekilde atlatacağız inşallah. Yani işte bebek yok ortada. Mehit falan doğurmuyorsunuz yani. Mehdi falan. <laughs> Siz hiç merak etmeyin. Tümörü atlatacağız. Hamile değilsiniz.